Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde işbora traktörlerdeki kapak mevzusuna e, ve conta yakma sebeplerine değinmek istiyorum. E, öncelikle conta yakma sebepleri nelerdir? E, bunların başında hararet, e, kapağın yüzeyin yamuk olması ve yeterince sıkılmaması gelmektedir. Hmm. Şimdi e, bu konuya e, değinmek istedim. Yani bir gereksinim duydum. E, soranlar da oldu. E, bundan dolayı bir video çekmek istedim. Umarım yararlı olur. E, şimdi conta yakma sebeplerini şey yaptık. E, bu genellikle bu sebeplerden dolayı yakar. Şimdi contayı yaktıktan sonra e, peki nerelerden yakar? Şimdi elimde benim bir tane silindir kapak contası var. Kendi traktörüm için aldım. Ne olur ne olmaz diye. E, şimdi oradan bir iki kişi fırlayıp da yazmasın. Ya niye elinde silindir kapak contası bulunduruyorsun? E, veya e, işte bu kadar çok mu yakıyor? Hayır. E, şu sebepten dolayı e, motorda bir yağ yakma hafiften vardı. Ondan dolayı ben alma gereksinimi duydum. Şimdi şöyle herhangi bir yerde e, motor rektifiye olalı yaklaşık e, ne kadar oldu diyeyim ben size. Aşağı yukarı sekiz yıl oldu. Hala daha saat gibi çok bir üflemesi yok. Tatlı bir yağ yakması var. Ondan dolayı dedim ben sökerim falan. E, ani olarak bir durum gelişirse silindir kapak contası aramayayım diye. Hem de uygundu yani. Murat Usta'dan sağ olsun gönderdi. Ünal contanın. E, zaten tek bu marka üretiyor. Kaliteli bir conta. Güzel. Hoşuma gitti yani. Şimdi bu silindir kapak contasını takarken tabi yön var. Bunu takarken de bu şekil takıyorsunuz. Bu şekil değil. E, bu şekil. Şu gördüğünüz şu üstteki parlak kısımlar silindir kapak contasının silindir kapağındaki yanma odalarına geliyor. Oralara basıyor. Yani yanma odalarından bir kaçak yapmaması için. Bunu bu şekil takarsanız zaten karşılamaz. Oturmaz yani. Bunu bu şekil takıyorsunuz. Ondan sonra e, şimdi kapağı e, söktünüz. Bazen sökülürken sıkıntı çıkabiliyor. Kapak saplamalara sarmış oluyor. E, sardığı durumlarda işte evet, kapağı bomla e, yukarıya doğru hafif traktörü yerden kesecek kadar e, az bir güç uygulattırıyorsunuz yani yukarıya. Pas sökücü biraz da ısı uygularsanız muhtemelen çıkar. Çıkarttınız conta. E, şimdi bir de contanın nerelerden yaktığını göstereyim ben size. Şimdi contayı genellikle bunlar bu ortadan yakmıyor. Niye? E, ortası gayet e, geniş. E, bunlar genellikle şuralardan yakıyor. Buralardan e, suya kompresör veriyor. Veya buradan e, saplama dibinden yakar, dışarıya kompresör verir. Ondan dolayı e, buralardan yakabiliyor.
Yani sağlıklı motor kolay kolay conta yakmaz. E, hararet yapmaktan yakar. Conta çürüdüğü için yakabilir. Yani ben bir de e, contanın çürümüş olduğu ihtimalini de şey yapıyorum. Çünkü yaklaşık sekiz yıl oldu. Yani e, çürüyor artık belli bir zamandan sonra klinger contalar. Ondan dolayı herhangi bir yerde patlar falan diye yanıma aldım, yedek bulunduruyor. Yani uygun. yüz elli lira mı neydi? Ondan dolayı bulunsun dedim. Şimdi e, kapağı söktünüz. E, kesinlikle yüzeyine mastarla bakın. Yamukluk varsa kesinlikle taşlatın. Bloğun yüzeyine de bakın. E, ya onda da yamukluk varsa onu da sökün, onu da taşlattırın. Çünkü ikinci bir kere şey yapmasın. Yakma durumu olmasın. E, kapağı sıkarken de kapağın cıvataları e, büyük, yani yirmi birlik olanlar, yirmi bir lokma tutan metrik on dörtler e, yüz otuz Newton metre yani on üç kiloya sıkılıyor. E, diğer şöyle göstereyim, tam şurada bir cıvata var. Onlar ise on dokuzluk olanlar, eski model için konuşuyorum, iki manifold için. E, doksan Newton metreye sıkılıyor. E, yani şimdi benim elimde diyelim ki tork anahtarı yok. Nasıl sıkarım? Şimdi kapağı öncelikle oturtuyorsunuz içten dışa doğru. Yani şuradan şöyle göstereyim ben size. Şimdi civata delikleri şunlar şunlar. Şimdi buradan başlıyorsunuz. Önce bunu sıktınız. Sonra şunu sıktınız. Sonra bunu sıktınız. Ondan sonra geliyorsunuz bunu sıkıyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz bunu sıkıyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. E, buradan buraya geçiyorsunuz. Ondan sonra e, buradan geldiniz. Şurayı sıktınız. Burayı sıktınız. Şurayı sıktınız. Ve burayı sıktınız. Ondan sonra şunları da e, sıkarken önce ortalan dışa doğru. Mesela iki burayı sıktınız. Sonra şunları sıktınız. Sonra bunlardan bayağı bir sıktınız. Şuraya geldiniz. Şuraya geldiniz. Bunları da boşluğunu ala ala sıkıyorsunuz. Yani direkt e, bir yerden başlayıp da ortadan sonuna kadar sıka sıka değil. Bir sıktınız. Yani hafif asıldınız bıraktınız. Ondan sonra o şekil gidiyorsunuz. Şimdi e, bazen oluyor. Yorumlara da şimdi yazan olur. Yani bunu bilmiyor değilim. Yani e, tork anahtarıyla sıkılması gerektiğini. Ama insanların elinde olmayabiliyor. Tork anahtarı değerli bir şey. Sanayiden de veren olmaz. Yani tanıdığı olsa bile vermezler. Yani hiç yoktan en kötü tork anahtarı bin beş yüz iki bin lira. Ondan dolayı kimse verme taraftarı olmuyor.
Peki elle sıkılırsa? Şimdi e, elle sıkılırken dikkat etmeniz gereken güzel sıkmak. Şimdi normalde yüz otuz Newton metre diyoruz. Yani yüz otuz yüz kırk da olur. yüz kırka gidiyorsa yüz kırk da sıkılır. Şimdi e, elle nasıl sıkılır? E, kantarla da sıkılabilir. bir metre uzunluğunda bir e, T kol yapmanız gerekiyor. Yani e, bir metre uzunluğu olacak. Yani şöyle civataya takılan yerden kolun uzaklığı bir metre. Ve elinize bir tane de e, çekmeli tip el kantarları var ya, ondan alıyorsunuz. Şimdi mesela benim bir metre T kolum yok. Ne yapabilirim? Şimdi normal otuz santimlik T kol düşünün. E, şimdi o T kolu ucuna bir boru takıyorsunuz ve metreyle ölçüyorsunuz. Borunun ucu kaç santim geldi? yüz santim. yüz santim ucuna bir ip bağlıyorsunuz. Veya oraya bir, e, bir şey de kaynatabilirsiniz. Şey, el kantarına takmaya. E, şimdi taktınız. E, asılıyorsunuz. E, öncelikle e, oradan yani tork anahtarını yapmış oluyoruz. Şimdi orada kantarın üzerinde on dört kilogram oldu muydu? E, tam yüz kırk kilograma sıkmış oluyorsunuz. Yani biz on üç kilo yapacağız. Şimdi bunu da direkt sıkmıyoruz. Şimdi kapağı bir elinden asıldınız, bıraktınız. Öncelikle e, üç kilograma yani otuz Newton metreye. Ondan sonra e, altmış Newton metreye. Sonra doksan, sonra yüz yirmi, ondan sonra yüz otuz veya yüz kırk sıkıyorsunuz. yüz on da olabilir. Yani e, yüz on veya yüz yirmi sıkıyorsunuz. Ondan sonra e, yüz kırk veya yüz otuza tamamlıyorsunuz. Şimdi civataların durumu da önemli. Eğer civatalar çok e, değiştirmediyseniz yüz otuz sıkarsınız. Değiştirdiyseniz yüz kırk sıkarsınız. yüz kırk kaldırıyor. E, yüz kırk kaldırıyor ama biraz sıkı oluyor. Yani güzel bastırıyor contaya. Ben yüz kırk sıkılması taraftarındayım. E, gittiği yere kadar yani. Ha, mesela civatalar yüz otuz sıkmışsınızdır. E, ondan sonra istemeyebilir yani yürümez. Yürümediğinde bırakıyorsunuz. Fazla üzerine şey yapıp da civataları kopartmaya gerek yok. Sıktınız. Ondan sonra şimdi bunları da sıkarken aralarda dinlendire dinlendire sıkıyorsunuz. Yani e, atıyorum bir sıktınız. Bir on beş yirmi dakika dinlensin. Ondan sonra ilk başlarda değil de böyle artık e, elli Newton metrenin üzerine çıktıkça dinlendire dinlendire sıkarsanız conta güzel basar. Şimdi sıktınız bu şekil tüm civataları. Diğerlerini de aynı yöntemle doksana sıktınız. E, traktörü bir çalıştırıyorsunuz. Öncelikle bir, e, bir, bir saat çalışsın. Ondan sonra soğumaya bırakıyorsunuz. Motor sıcaklığı aşağı yukarı otuz otuz beş dereceye geldiğinde tekrardan sıkıyorsunuz civataları. Çünkü bir tık daha gevşemiştir. Atıyorum yüz otuza sıktıysanız o yüz yirmi beşe, e, falan düşüyor. Ondan sonra bir daha sıkıyorsunuz, e, ve işleminiz tamam. Şimdi, e, sıktık. Sibopları taktık.
İlk sıkım, ben kapak mevzusunu geçtim. Sibop ayarı kısmına geliyoruz. Sibop ayarları iş boralarda e, emme egzoz yirmi beş olarak ayarlanıyor. E, Sibop ayarında peki nasıl yaparsınız? Şimdi o çok karışık. Yani sanayiciler farklı yapar. Ben sizin anlayacağınız tarzda söyleyeyim. E, basan sibop'un yanındakini yaparsınız. Yani bir sibop basmıştır. Onun yanındakini yapıyorsunuz. Emme egzoz yirmi beş yapıyorsunuz. Basanın yanındakini yapa yapa. Üzerinde ayar cıvataları var. on üç anahtarla gevşetip düz tornavidayla da ayar yapılır. O şekilde ayarlarını yapıyorsunuz. Güzel bir çekiş ve yakıt tasarrufu sağlar. Diğer türlü e, şeylerde de, yani normal traktörlerde de mesela bin saat, her beş yüz saatte bir sibop ayarı yapılmasında ben e, şeyim yani faydası var. Onu söyleyeyim. beş yüz saatte yaparsanız motor şakırtılı çalışmaz. E, yüksek devirlerde bir sıkıntı olmaz. Çünkü siboplar bol alıyor. Ondan dolayı bazen sibop yakalayabilir yüksek devirlerde. E, böyle bir şey var. E, sürekli antifriz kullanalım. E, şimdi antifriz kullanalım da ondan sonra iki gün sonra e, benim motorum yağ su karıştırıyor diye e, bana gelmeyin. Ben şöyle söyleyeyim. Motor eğer önceden çok paslı suyla çalıştıysa o motorda risk yüzde doksandır. Yani e, özellikle A üç sulu gömlek dört manifoldlarda e, gömleklerden su indiriyor kartere. Ondan dolayı gömleklerin lastikleri çürüyor artık. E, bunlar bu motor A motorlar kuru gömlek, bu sıkıntı olmuyor. Bunları da koyabilirsiniz. Yani bir sıkıntı olmaz. En fazla conta, conta çürüdüyse contayı patlatır veya su tapalarını patlatır. Başka da bir sıkıntı olmaz bunlarda. Ama A üçlerde çok dikkat etmeniz gerek. Bir tık şimdi linçleyecek arkadaşlar hazırda bekliyorlar. Şimdi sen böyle dedin de yok ya mühendisten iyi mi biliyorsun? Şimdi arkadaşlar A üç motorlar sulu gömlek. dört manifolda geçtiler. Bundan dolayı e, motor boyutu aynı kaldı. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi normalde bu e, A motorlarda gömlek araları bu kadar kalın. Ama diğerlerinde gömlek seyyar olduğu için bu aralar bloğun üzerinde çok ince kalmış. Aşağı yukarı üç üç buçuk milim civarında. Ondan dolayı e, blok aralarından çatlatıyor. Bu problemler var. Yani sökelim. Şurada e, on motor sökelim. beşi çatlak çıkar.
Genel olarak. Onda e, blok değiştirmeyin. Benim şeyim. Çünkü çok masraflı çıkar ve temiz blok bulmanız zor. E, onun yerine e, çelik yapıştırıcıyla güzelce oraları yapıştırın. Gömlek lastiklerini takarken de e, yine bir linçleyecekler. Sıvı contayla takın. Sıvı conta destekli. Üzerine sıvı conta sürün. Gömlek lastiklerinin e, kaliteli bir sıvı conta. O da kaçağı engellemeye faydası olur. Bu şekilde bir video oldu. Yine açıklama tarzında. E, uygulamalı videolar da gelecek. E, bir tripod falan ayarlayabilirsem inşallah yakın zamanda uygulamalı göstermeli videolar gelecek. Yağ bakımıydı işte, e, filtre değişimleri de falan sırayla yavaş yavaş. E, numaramı açıklamalar kısmına yine bırakıyorum. Oradan alırsınız. E, veya diğer videolarıma bakarsınız unutursam. E, her videonun altına e, yazmaya çalışıyorum. E, oradan bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum takıldığınız konularda. E, umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.